İnegöl'de bir iş yerine giren hırsız kameraya yakalandı. Olay Şepo Caddesi'nde bulunan bir iş yerinde meydana geldi. Henüz kimliği belirlenemeyen hırsızlık zanlısı sabah saat sıfır beş sıralarında işletmenin camından içeriye girdi. Zanlı kasaya yöneldi. Kilitli olan kasayı açmak için çekmecelerde kasanın anahtarını arayan şahıs bulamayınca bir bıçağı alarak kasayı açmaya çalıştı. Dakikalarca uğraşan hırsız bir türlü kasayı açamadı. İçeride para ve değerli eşya arayan hırsız bir şey bulamayınca tezgahın arkasında bulunan sadaka kutusunu alarak kayıplara karıştı. Saatlerce içeride kalan şahsı kimsenin fark etmemesi dikkat çekti. Sabah dükkanı açan işçiler içerisinin dağınık ve camının aralıklı olduğunu görünce güvenlik kamera görüntülerini izledi. Polis şimdi her yerde kameraya yansıyan şahsı arıyor.